on, on iki ile on iki F'nin maçı. Soner aldı şimdi. Pası geçmedi. Soner'den iyi mücadeleler geliyor. Anıl'dan bir şut ve mükemmel kurtarış Boran. Boran elinde şimdi. Bilal sakladı topu. Korudu. Bilal korumaya devam etti. Kaptırdı. Şimdi Muhammed Erdoğan. Güzel bir gol geldi. Gol sevincini de yapıyor. Bilal. Bilal'in pası geçmedi. Fikrettin, Soner, Bilal. Bilal faul. Enes Baysal faul yaptı. Hasan. Riskli bir hareket Hasan'dan. Oo, mükemmel çalım Ubeyt. Enes Baysal baskı yaptı. Sonuç verdi. Hasan gitti. Çizgiye indi. Ömürcan güzel kapattı. Ubeyt arapası olmadı. Şimdi Muhammed top çıktı. Bilal saklayamadı. Muhammed olmadı. Kaleci Baran. Bir orta. Anıl'dan Muhammed. Dışarı çıkardı. Bülent dışarıya vurdu. Bülent'in terlikleri de çok dikkat çekiyor. Bilal, Bilal. Bilal mükemmel bir ara pası. Soner. Allah sana be. Mücadele sonucu. Beyt'in pası geçmedi. Şimdi Bilal kaptı topu. Zico'nun pası geçmedi. Hasan geldi, arkadan aldı topu. Hasan'ın pası kötü. Ve Enes dışarıya vuruyor.
Zikrettin topu çıkarma çabasına çıkardı. Übeyt Zikrettin güzel paslaşmalar. Zikrettin bıraktı. Bilal atamadı. Kaleci Ömürcan. Ömürcan Muhammed'e pas atma çabasında. Tabii. Evet. <clears throat> Anıl ve Boran. Boran'ın çok güzel pası. Bilal kafayla vurmak istedi dışarıya. Yusuf. Etkili bir sol ayak. Muhammed attı. Evet Hasan. Yusuf vurdu. Kaleci Boran. Şimdi on iki'nin hata. Hata kesen Anıl. Anıl bir şut ve kaleci Boran. İkinci pozisyon Enes Baysal. Gol. Ve maçın sonuna geliyoruz. Hemen kaleci Ömürcan'ın yanına gidiyoruz. Maçın adamlarından Ömürcan, nasıl bir maçtı? Neler hissediyorsun?
Çok güzel.
Kazandınız.
Evet, çok mutluyuz. <laughs>
Ne söylemek istersin?
Yani çok güzel bir duygu. <laughs> Her zaman kazandığımız yine bir maç kazandık.
Ee, çok kurtarış yaptın. Neye borçlusun bunları?
Evet, güzel bir handball. <laughs> Evet.
Handball'a. Handball'da da e, Göztepe imza attı arkadaşımız.
Evet, doğru.
Mutlu musun?
Evet, mutluyum. Bugün de maçım var saat yedide.
<laughs> İzleyici bekliyorsun.
İyi bir... Evet, <laughs> tabii ki.
Teşekkürler.
İyi günler, güzel günler.